Ay çok yoruldum. İşlerim bitti sonunda. Elif nerede acaba? Ne yaptın Elif'ciğim, neredesin? Elif? Ay şurada video izliyordu. Elif neredesin? Odasında mı acaba? Elif odanda mısın? Elif? Neredesin anneciğim? Elif abinin odasında mısın? Allah Allah. Nerede bu çocuk? Mutfağa mı girdi acaba? Elif? Aa, burada da yok. Elifciğim korkmaya başladım. Neredesin anneciğim? Ah Elif? Ne yapıyorsun orada anneciğim?
Orada çılgın bonus var.
Bonus mu var? Nerede anneciğim? Gel bakayım. Sen ondan mı saklanıyorsun?
Evet.
Nerede gördün sen? Ben mutfaktaydım, görmedim ama.
Göstereyim.
Salonda mıydı anneciğim?
Bakayım bakayım.
Neredeydi? Sen nerede gördün? Burada mı gördün?
Hayır.
Nerede gördün? Senin odanda mı? Ne var orada Elif? Nereye bakıyorsun sen?
Kendi odamıza bakalım.
Odada mı? Gel, korkuyorum ben, sen bir dur. Hiç korkma tamam mı anneciğim? Ben arkandayım. Ne var anneciğim? <gasps> İnanmıyorum, bonus gelmiş Elif. Kaç Elif, kaç Elif, kaç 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 Elif kaç. Ay bu bonus nereden çıktı? Ay bonus gelme. Ay Elif ne yapacağız? Saklan oraya, saklan. Saklan saklan anneciğim. Sen saklan. Ben onu halledeceğim. Ay bonus sen nereden geldin ya? Ben Elif'in yanına geldim. Canım çok sıkılıyordu. Onunla biraz oynamak istedim. Gelsene Elif buraya. Seninle oynayalım. Hayır hayır gelme. Elif'i sen çok korkuttun ya. Hayır gider misin buradan? Hayır ya, benim de canım sıkılıyor. Benden hiç korkmasına gerek yok. Hem de ona elma getirdim. Çok güzel, sulu sulu. Elif gel hadi buraya. Elif gel. Neredesin Elif? Gel sana elma getirdim. Elif gelsene.
Aa, elma mı? Çok severim.
Hayır Elif, Elif sakın elmayı yeme anneciğim, tamam mı? Ay kim bilir sihirli mi büyülü mü o elma? Hayır sakın yeme, tamam mı?
Bana ne, bana ne yiyeceğim ya?
Hayır hayır Elif'ciğim sakın, ne yapıyorsun ya? Sakın yeme.
Bana ne yiyeceğim anne ya?
Hayır anneciğim ama sihirli olabilir ya, ben çok korkuyorum Elif'ciğim.
Yiyeceğim.
Ya Elif lütfen tamam ye ama küçücük ısır bakalım, tamam mı? <laughs> Ye kız ye. Ay çok heyecanlı, bekleyin ve görün.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Elif inanmıyorum, ne oldu sana? Ya ne yaptım ben biliyordum ya. <laughs> <laughs> Ne yapacaktım kız başka? Oyun oynayacağımı mı zannettiniz? Ay git buradan. İnanmıyorum sana. Hayır git. İstemiyorum seni. Bir daha da gelme, tamam mı? Git buradan. Ay ne yapacağım ben bu Elif'i ya? Elifciğim, Elifciğim kendine gel anneciğim. Ay ne yapsam ne yapsam, kimi çağırsam acaba ya? Ay Elif, Elif yeme dedim sana o kadar ya. Elif niye beni dinlemedin anneciğim ya? Ay kimi çağırsam acaba ya? Ay düşüneyim düşüneyim, kimi çağırayım? Kim yardım eder bize? Evet, palyaço yardım eder. Artık o söz vermişti. Ben çok iyi biri olacağım demişti. Yardıma ihtiyacın olursa hemen beni çağır, gelirim demişti. Hemen ben palyaçoyu arayayım. Alo? Palyaço? Ya çabuk gelebilir misin acaba? Evet evet, Elif'e. Elif'e sihirli elma yedirdi bonus kafa. Çabuk gelebilir misin? Tamam, bekliyoruz seni. Palyaço gelecek anneciğim, seni iyi edecek. Hiç merak etme, tamam mı anneciğim? Ah, geldi galiba. Ah palyaço, gel gel, çabuk gel. Elif'e baksana ne oldu? Ne oldu ya Elif'e? En son gördüğümde sapasağlamdı. Ay bonus geldi. Elif'e sihirli bir elma verdi. Yeme dedim ama inanmadı. Kandırdı Elif'i. Hadi onu yardım et. İyileştirelim. Ay baksana ya. Çok kötü görünüyor. Bir saattir böyle. Hemen çantamdan çıkarayım bir şeyler. Bakalım neler var. Sen hiç merak etme annesi. Şimdi yedeceğim ben Elif'i. Ay Elif'ciğim korkma, tamam mı? Dur bakalım ne yapacaksın sen? Evet. Muayene mi edeceksin? Ne yapacaksın? Dur bakalım. Evet, gayet de iyi görünüyor. Şimdi kulaklarına bakalım. Elifciğim kulaklarını dinleyeceğim. Hiç merak etme. Oo, kulakları da çok iyi. Evet, şimdi ona ben bir tane vitaminli iğne yapacağım ve anında kendine gelecek. Evet Elifciğim. Ay anneciğim, bir daha kimseye inanma, tamam mı? Evet annesi, korkma, bak şimdi nasıl kendine gelecek. Evet. İşte bu kadar. Şimdi ke- Ay Elifciğim, kendine geldin anneciğim. Ay çok şükür ya, çok korkmuştum anneciğim. Bir daha kimseye inanmak yok, tamam mı? Kimsenin verdiği hiçbir şeyi yemiyorsun anneciğim. Gördün mü sana neler yaptı? Dost gibi göründü ama sana kötü bir şey yaptı, tamam mı? Bir daha hiç annenin sözünden çıkmıyorsun. Ay çok teşekkür ederiz palyaço. Çok sağ ol, teşekkürler. Görüşürüz.